Bakar mısınız annemin yaptığı kaneviçelere? Bu en basiti. Bu emin olun en basiti. Diğerlerini hep bize yaptı, bize dağıttı. Ben evde de gösteririm size benimkileri.
Daha günlük kullanman kendine. Torunlarınki daha ağır.
Çok güzel anne. Bu da benimdi galiba değil mi?
Hangisi?
Bu lacivert olan.
Yok, sen istersen o.
Yok yok istediğim için demiyorum. Hani benim miydi diyorum.
Ben koltukların rengine uydurup buraya yaptım.
He sen buraya yapmıştın bunu. Pardon benimki başka lacivertti.
Hı hı.
Bu da böyle. Bunlar kaç parça?
Anne filesi nerede?
Şimdi bak bu, bu kaç parça anne?
Bu sadece şey tek spot üstüne.
Yo bu da var. Bu da var.
O bunda.
Ha bu bundan. Bu da başka bir desen. Şöyle göstereyim. Aa anne leke olmuş bu biliyor musun?
Dururken leke olmuş ama onu ben çıkartırım.
Şurası. Bu da buranları, bu da masası.
En sevdiğim bu benim.
Hmm, bu desen.
Çok seviyorum bunu.
Aa, ben bu laciverti de beğendim.
Al senin olsun.
Aa yok ben istemiyorum. Bana yaptıklarım bir sürü zaten onları daha kıyıp da kullanamıyorum. Çok güzel.
Onu şöyle şuraya yapabilirim.
<laughs> Nina, nana.
Benim istediğim ismi koymadı. Ben onun istediğini yaptım. Öykü yapma.
Ablam da annemin evini temizleyecek. Bakın bu makinayı e, şey için buharlı temizleyici. Karcher'in bu çok güzel ya. Bundan ben de istiyorum. Ama annem almayın benimkini alıp kullanın diyor. Böyle içine buradan haznesine su koyuyorsunuz.
Bunu silince al sende dursun biraz ablandaydı.
Yok yok şimdi ben almayayım. Bunun içine su koyuyorsunuz. Sonra kapatıyorsunuz. O ısınınca bu kırmızı çizgi yeşil oluyor. Hazır oldu diyor buharı. Sonra böyle ucu bezi var, takıyorsunuz. Buharla virüsleri yüzde doksan dokuz nokta dokuz öldürüyor diyor. Ve çok güzel siliyor. Şimdi silerken de size gösteririm. Harika siliyor. Çok da hafif küçücük bir şey bu böyle.
Bunu sereyim öyle yapayım.
Ablamın, ablamların kedisi buraya geldi. Sami onun tırnaklarını kesti.
Gel.
Gel buraya. Onlar da dün sahiplendiler.
Gel.
Gel gel Nana.
Adı Nana. Nana bez bebek.
Şimdi Nilgün,
Öykünün küçükken en sevdiği şey film.
Çizgi film, şey film.
Nerede o?
Koltuğun altına kaçtı.
Gel kızım. Gel kuzum gel.
Nana.
Gel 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 gel.
Nana.
Nilgün böyle video çekecek, bizimki üstüne atlıyor. <laughs>
Eh.
Nilgün bu, bunu beğendin mi?
Susadı bence.
Ne?
Sen burada onu gezdiriyorsun, evde de gezdiriyorsun.
Aa, bunu gördün mü? Göstermedim galiba.
Gösterdin ya.
Yok, gösterdim. Evet, bu da güzel ama anne diğerlerinin çok ağır, daha güzel.
O neden? Şu an eli tabii.
Bunu birinize verebilirim.
Ha, ben istemiyorum, ablamı ver.
Fatma.
Heh.
Al bunu bir yere örtü.
Şimdi bak, kediyi böyle tutuyor.
Tamam anneciğim,
Aldı.
Koru
teşekkür ederim.
Böyle.
ama yani bak çok.
Öykünün çeyizine koyarım.
Böyle aldı. Kucağına alacağım. Bak böyle.
Aa, onların çeyizinde bir sürü var abla. Bunu sen kullan.
O tek ama
Çok
Böyle
sen kullan.
güzel.
bak şey yapmaz.
Sağ ol.
Ama şöyle yapar.
Bak şimdi yeşil oldu bu çizgisi. Ee, şimdi şey silmeye hazır.
Ama bezi nereye koyduğunu annem hala söylemiyor.
Kızım bilemem.
Şöyle göstereyim, markasını almak isteyen olursa ya da incelemek isteyen. Aa, dün Burcu'nun vlogunda da gördüm abla. Ee, izleyemedim ama vlogunu. Sanırım aynısıydı. Karcher. Çok güzel bir makine ama ya. Ben duvar kağıdımı sildim mesela bunun annemden alıp. Duvarlarını silebiliyorsunuz, aygazı silebiliyorsunuz, aspiratörü silebiliyorsunuz, yerleri, bir sürü böyle uç aparatı var bunun. Çok rahat. Anne temennim bana da bundan bir tane hediye alman.
Doğum günümde alırım.
Doğum günümde. Ay Mayıs az kaldı, hadi bakalım. Bunlar ne kurutuyorsun, maydanoz gibi.
Bunlar şey fesleğen çorbalara, kuru dolmalara, normal sarmalara
Sonra bunu kuruduktan sonra nane gibi ofalayacaksın elini.
ufalıyorsun. Hı hı. Yemyeşil kuruyacak burada şimdi.
Peki bu, bu normal saksında mıydı, böyle köküyle çıkardın?
Saksıyla ekiyorsun onu, fide ekiyorsun.
Anne maydanoz da böyle kurutabilirsin sen aslında.
Denemedim hiç.
Ama fesleğen çok iyi fikir.
Maydanoz, maydanoz yazın şeyde kuruyor.
Güneşte.
Gölge odada odada.
Koymuyor. Koyuyor musun?
Koyuyorum birkaç.
Ne koydun anne şimdi bize tarif etsen?
Şundan yarım kavanoz yoğurt koydum. Azıcık da bir bardak ılık su koydum. Şöyle bir buçuk kaşık e,
Tatlı kaşığı.
Şey koyacağım.
karbonat koydum.
Kabartma tozu.
Bir tane de kabartma tozu koyacağım.
Hem karbonat hem kabartma tozu.
Bu yoğurtla kabartma tozu, karbonat biraz böyle kabaracak.
Adını da söyle. Çörek. Çörek.
Çörek ismi.
Muhacir çöreği işte değil mi?
Hı hı.
Yenge sen de böyle mi yapıyorsun?
He, aynı böyle yapıyorum ben de.
Aynı tarif.
Aynı.
Göz kararı tuz.
Benim bile aklımdan geliyor, geçiyor diyorum yapsam mı acaba? Of.
Yengem çok yorulmuş. Belin mi ağrıdı? Yürümüş.
Belim ağrıdı çok kötü. Senin hatırına geldim yine Kemci.
Ay canım benim. Şimdi kahve yapacağım yenge, ben ikimize içeriz.
Şöyle bir kaşık zeytinyağı koyuyorum ben.
Ha, yağ koyuyorum evet ben de koyuyorum.
Bu pek bir kaşık değil anne. <laughs> O, o bildiğin yarım çay bardağı.
Bizim ölçümüz öyle.
Hayır hayır.
Azıcık demeleri o kadar.
Yarım çay bardağı değil.
Yok mu?
Dağınıklık da hiç istemiyorum.
Fırınında mı pişiriyorsun, davulda mı?
Bunu da pişiriyorum, onu da pişiriyorum. Şey yapıyorum bir de. Ee, bunda pişirirsem altına su koyuyorum azıcık yumuşak olur.
He, Meryem de öyle yapıyor. Onun fırını da çok güzel pişiriyor. Çabuk pişiriyor.
Ben de çoğu şeyde o suyu koyuyorum. Bir çömleğim var, küçücük bir çömleğim, ona su koyuyorum.
Ama senin de fırının böyledir, davul değildir.
Hayır, normal midi fırın benim.
He.
Azıcık daha yoğurt koysam mı acaba?
Anacığım rahmetli yapardı bunu. Şey, ruzineye atıyordu ama tepsiye koymuyordu. Altına böyle büyük bir lahana, lahana yaprağı koyuyordu.
Yaprak. Ben öyle yapıyordum onu çok önceden. Çörek yaptığımda lahana yaprağı koyardım.
Lahana yaprağı koyuyordu. Hı, onun üstüne koyuyordu. O öyle şeyin yaprağın şeyi çıkıyordu.
Anam da öyle yapıyor.
Hı hı.
Hem yumuşak oluyor ama lahana yaprağı yok. Kara lahana var.
Olsun be, sen şimdi tepsiye koyacaksın. O kuzinenin kendine atıyordu.
Biraz karanlık mı çıkıyor, böyle yapayım.
Yumurta da kırayım. Arasına kırmıyorum ben.
Kır kır bir tanecik.
İki kırıyor bak.
Bizim babam da böyle şey, bunun şekerlisini yaptırıyordu hanıma. Kek değil de böyle ya şekerlisini, şekerli ekmek, şekerli ekmek hep onu istiyordu.
Ha, çöreğin şekerlisini. Eski lezzetler çok güzel bence. Çekeyim şunu şöyle. Bu kadar mı anne şimdi?
Evet.
Tuz da koydun.
Koydum. Tuz, kabartma tozu, bakmaya bir kaşık yağ,
Karbonat,
karbonat, yoğurt,
yoğurt, un, sıcak su,
ılık su.
ılık su.
Dinlenecek.
Yoğurduktan sonra hemen tepsiye aldı. Ay, kahveler dökülecek. Sonra tepside yarım saat dinlenecek, öyle mi?
Aha, unlu ellerle böyle.
Ha, elini unlaya unlaya yaydırıyor hamuru.
Ellerini unla. Ha.
Çok nefis oluyor bunun ekmeği. Yemeğe doyamazsın. Yeme de yanında yat.
Şunun içinden. Hayır, hamurunu bastır, kalın oldu.
Hele bundan soğan aşı yapacaksın. Etli soğan aşı.
Bildiğin ekmek yerine geçiyor işte çörek.
Evet.
Hem de çok kolay.
Şimdi pişince de çekersin.
Ay kahven gitti.
Ay dökülmedi.
Döküldü. Pişince çetek çekersin.
Döküldü mü? Ha, azıcık döküldü. Ay yem attı annem, nasıl yiyorlar. Ya siz ne yiyorsunuz? Hemen annemin evinin karşısında e, barakamız var. Depremde yaşadığımız barakamız. Onun bahçesinde muşmula var. Şimdi onu toplayacağız.
Tarlada da var çok ama.
Oy, çok otlar var.
Doğruyorsun, doğruyorsun.
He, tamam. Ay. Mineraller.
Bakalım hanginiz daha çok toplayacaksınız?
Mineraller mi burada? Annen çok toplar. Annen çok meyve topluyor. Ben çok beceremiyorum o kadar.
Niye ellerin tutulup mu senin?
Bak yine kavga etmeye başladılar.
Tutulup değil de ne bileyim beceremiyorum.
Niye beceremiyorsun sen karı?
Sen ta ne bileyim ben böyle bir meyve toplama şeyi daha beceriyorum.
Biraz uyuntuyum diyorsun yani.
Uyuntu değilim de.
Ha o, o, o demek uyunun.
Uyuntu ne uyuşuk.
O, o demek.
İyi be iyi. Sen çok çalışkan, ben uyuntu.
Gelin, ay şey gelin görümce.
Kendin dedin ama.
Uyuntulukla değil de ne bileyim böyle.
Bir kere de beni methetme, bir kere kabul et, sen burada benden hızlısın de.
E be diyorum, diyorum ya hızlısın işte.
E diyor işte anne.
Söylüyorum ya.
Ama
Yani hep o diyor ki ben daha hastayım, o diyor ki ben daha hastayım.
Onun kolları gerçekten benden sağlam.
omuzum çıkık omuzum.
Omuzum benim de öyle. İki omuzum da ağrıyor vallahi.
Bak sürekli.
Nasıl gidiyor?
Seni ben hayatımda tanıdığımdan beri zaten hep hastasın. Hadi hem çenen konuşsun hem elleri.
<laughs>
Bak kovam doluyor.
Güneş de vurdu gözüme.
Aa bence yengem daha çok toplamış.
Nilgün gelsene bana poşeti tutasın ben toplayayım.
Tamam.
Şunu çekeyim.
Nilgün çekiyor.
Hem çeksin hem
Geliyorum yengeciğim, geliyorum tamam.
Tavuktan da bir tane yumurta buldu. Topladık.
Nerede başladım?
Bunlar da hurma.
Burada dışarıda mı?
Şimdi biraz da ısırgan topluyor. Çorba mı yapacaksın anne?
Aha, çok güzel oluyor.
Tazecik baksana.
Etli etli.
Onlar sirkeli suya basıyorsun değil mi?
Hı hı.
Oh.
Bahçeden geldik. Giderken annem fırına atmıştı çöreği. Çörek de pişmiş. Ay çok güzel anne. Nar gibi görünüyor. Ay sıcak sıcak yemek istiyorum. Üzerine birazcık su atıyor sıcakta. Şimdi böyle üzerine su attı eliyle. Üzerinde şimdi şeyle örtüyor, sofra beziyle.
Sirkeli suda bekleteceğim. Ondan sonra bol bol yıkayacağım. Süzülünce ince ince doğrayacağım. Ondan sonra suda haşlayacağım bunu. Ondan sonra blenderla çekeceğim. Ondan sonra bunu blenderla çekince et suyu da koyacağım içine. Ondan sonra mısır ununla da böyle suda sulandırıp azıcık içine terbiyesini mısır ununla yapacağım.
Oh, ay sabırsızlanıyorum. Ben şimdi bunu kaşar peyniri, tereyağı, zeytinle yiyeceğim.
Çok nefis oluyor. Hakkınızı da helal edin. Göz hakkı kalıyor ama.
Evet aslında.
Keşke herkes yanımda olsa da verse.
Ama çok kolay ya. Hani yapılamayacak bir şey değil gerçekten.
Bak, çok güzel.
Oh, tam çörek.
Bu böyle e, öbür ekmekler böyle tel tel kabarmıyor. Bu kadar kabarıyor. Ama içi de hamur değil yani. Bak göz göz delikli. Bak görüyor musun delikleri?
Evet. Öğlen yaptığı çörek bitince annem bir daha çörek yaptı. Böyle göstereyim. Bu sefer altına o eskiler e, yaparmış, böyle lahana koymuş altına. Yanına turşularımız.
Beyaz lahananın yaprağı bu böyle.
Ha, beyaz lahananın yaprağı.
Şimdi pişince böyle olur. Bunu alıyorsun.
Öyle yiyorsun.
Atıyorsun. Hayır. Bak şimdi.
Tamam, öyle yiyorsun işte bunu yani.
Hı. Ters çevir şimdi şurayı.
Oh harika.
Güzel yemek yiyeceğiz yavrum.
Bu da ısırgan çorbası. Bugün topladığı ısırganların
Yunus kesiyorum ekmeği.
Kes.
çorbası. Çok güzel ama harika görünüyor. Tam vitamin deposu.
Hiç Google'dan baktın mı? Senin
Balığı da bu şekilde böyle çöp şişlere dizmiş. Sıra sıra böyle sonra bunları tepsiye dizmiş böyle çöp şişlerdeki balıkları. Mısır unuyla yapmış böyle şey kızartma gibi çok güzel olmuş anne. Evet, vlogumu anneciğimle kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Anne sen?
İyi akşamlar.
Gelip beni bir alsalar.